Hakkari'de yaşayan Eylem Yardımcı di- diş hekimliği için yazılım mühendisliğini te- terk etti. Tekrar üniversite sınavına hazırlanan Yardımcı Hakkari il birincisi oldu.
Değerli hocalarım da burada. Hocalarım da çok büyük bir emek, büyük bir çaba sarf ettiler. Çok güzel bir başarı elde ettin.
Diş hekimliği için yazılım mühendisliğini terk etti.
iki bin yirmi iki Y K S sınavında göstermiş olduğun başarıdan dolayı seni tebrik ediyorum.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde yaşayan ve yazılım mühendisliği bölümünü okuyan Eylem Yardımcı, hayalindeki diş hekimliği için okulu bırakarak yeniden hazırlandığı Yükseköğretim Kurumları sınavında dört yüz altmış sekiz ham puan alarak üç bin beş yüz yetmiş sekizinci oldu.
Ee, senin gibi yine e, çok ciddi başarılara imza atan, güzel sıralamalar elde eden Ömer Kanat öğrencimizdir, Alican Kartal öğrencimizdir, Bahar Özdemir öğrencimizdir, Reşit Toprak öğrencimizdir. Ee, onların da şansı
Ee, Geçen sene tercih verip Haliç Üniversitesi Yazılım Mühendisliği bölümünü okuyordum. Ama hani oraya gidince aslında hayalimin hep diş olduğunu biliyordum. Hani belki yaparım umuduyla gittim ama yapamadım. Çok çok zor bir karar verip buraya geldim. Çünkü kırk bir puanım vardı. Hani bir sürü, hani bütün insanlar yapamazsın diyordu. Hani kırk O B P ile yapamadın, yapamıyorsun, nasıl yapacaksın falan diye.
kendi hikayeni en güzel biçimde yazdı.
Yazılım mühendisliği bölümünü terk ederek Yüksekova'daki bir kursa kayıt yaparak üniversite sınavına hazırlanan Yardımcı, büyük bir başarı göstererek Hakkari il birincisi geldi.
Bütün Yüksekova'daki başarıda başarılı olmak isteyen öğrencilerin olması gereken e, gereken hikaye mühendisi gidiyorsanız, öğrencisi.
T Y T'de bir derece elde ettim. HAM'da üç bin beş yüz yetmiş sekizinciyim. Bunun için bütün hocalarıma teşekkür ediyorum. Ee, bir de aynı şekilde benle çalışan, benle beraber çalışan bir sürü arkadaşım var ve çok güzel puanlar alan. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Ee,